Sevgili dostlarım merhaba. Uzun zamandır kamuoyunun, gurbetçilerimizin, Türkiye'deki insanımızın beklediği emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili kanun teklifinin komisyonda kabul edildiği gibi Meclis Genel Kurulu'nda da kabul edildi. Cumhurbaşkanı tarafından imzalandı ve nihayet yalan söylemeyen tek gazete Resmi Gazete'de üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde, ki bugün videonun yayınlandığı tarih itibariyle de Resmi Gazete'de yayınlandı. Bu şekilde yürürlüğe girmiş oldu üç Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle. Peki bu ne getirdi? Gurbetçimize ve Türkiye'deki insanımıza neler getirdi? Özellikle ben gurbetçilerimiz için bunu anlatacağım sizlere. S S K kapsamında, Bağkur kapsamında, emekli sandığı kapsamında veya tarım S S K'lıların emeklilik şartları nasıl değişti? Bunları sizlere izah etmeye çalışacağım. Videomuz başlıyor. Videonun başında söyleyeyim ki herkesin emeklilik şartları çok farklı. Bunun için ben sadece bu videoda size hukuki dayanaklarını göstereceğim. Kolay olsun diye tablolar şeklinde göstereceğim ve örnekler, bol bol örnek vereceğim ki durumunuzu anlamaya çalışın. Ama herkesin durumu farklı. Vatandaşlık durumuna göre farklı, bulunduğu ülkeye göre de farklı. Türkiye'de çalışması olup olmadığına göre, daha önceden yurt dışı borçlanma S S K kapsamında yapıp yapmadığına göre değişir. Birçok alternatifler var. Buna göre öncelikle kendi durumunuzu tespit ettirmenizi tavsiye ederim. Bu bir. İkincisi, videolarımız çok uzun olacak. Eğer hepsini anlatmaya kalkışırsam, yani S S K, Bağkur ve emekli sandığıyla tarım S S K'lılarının şartları açısından, bunun için videomuzu böleceğiz. Çok uzun olmaması adına bu bölümde sadece S S K kapsamında daha önce yurt dışı borçlanma yapıp emekli aylığına hak kazanabilenler veya kazanamayanlar, onların örneklerini vereceğim. Bunlarla ilgili olarak sizi bilgilendireceğim. Ondan sonraki videolarımızda, bir videomuzda Bağkurlular için, diğer bir videomuzda da emekli sandığı ve tarım S S K'lılar açısından nasıl değişiklikler geldi, bunları sizinle paylaşmaya çalışacağım zaman buldukça. Hemen geçelim. Öncelikle kanun ne diyor? üç Mart iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yürürlüğe giren bir üç iki bin yirmi üç tarihinde mecliste kabul edilip yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı kanun ne diyor? Hep birlikte okuyalım. Geçici doksan beşinci madde eklenmiş ve şöyle diyor. Bu maddenin yürürlük tarihinden sonra aylık bağlanması için talepte bulunanlar. Bakın dikkat ediyorsanız burada ne diyor? Yürürlük tarihinden sonra emekli aylığı talebinde bulunanlar. Yani daha öncedeki yaptığım videolarda da söylediğim gibi, yok efendim işte Aralık ayında koşun gelin on beşine kadar başvurun, Ocak ayında gelin on beşine kadar başvurun, E Y T çıktı, E Y T yasası çıktı falan diyenler boş konuşmuşlar. Çünkü biz resmi gazetede şimdi gördük ve kanun diyor ki bu kanun yürürlük tarihi, yani üç Mart iki bin yirmi üçten sonra başvuranlar için geçerli bu kanun değişikliği. Yani emekli aylığı ancak o zaman bağlı. Aralık ayında başvursanız, Ocak ayında, Şubat ayında başvursanız ortada kanun yok. Size emekli aylığı bağlanmaz, reddedilir. Ancak şimdi kanun yürürlüğe girdi. Tabii ki üç Mart bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle üç Mart iki bin yirmi üçten itibaren başvurursanız şartlar yerine gelmişse biraz sonra bahsedeceğim. O zaman emekli aylığına hak kazanırsınız. Emekli aylığınız bağlanır. Hemen şöyle bakalım. Peki ne diyor kanun? Devam edelim. beş yüz altı sayılı kanunun geçici seksen birinci maddesinin birinci fıkrasının B bendi. Hükmünde yaş dışındaki diğer şartları taşımaları halinde diyor yaşlılık ve emeklilik aylığından yararlanırlar. Bu fıkra esas alınarak geriye dönük herhangi bir ödeme yapılmaz veya geriye dönük hak talep edilemez. Şimdi ikinci fıkra bizi ilgilendirmiyor. Asıl değişiklik burası. Ben burada sadece beş yüz altı sayılı kanun yani S S K kapsamındakilerle ilgili olarak sizi bilgilendireceğim. Daha sonra bin dört yüz yetmiş dokuz sayılı kanun ve beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun, iki bin dokuz yüz yirmi beş sayılı kanun yani Bağkur Emekli Sandığı ve Tarım S S K'lılar için ayrıyeten videolarda bahsedeceğiz. Burada beş yüz altı sayılı kanun dediğine göre beş yüz altı sayılı kanuna bakacağız hemen. Bunun geçici seksen birinci maddesinin birinci fıkrasının B bendi diyor. Dikkat edelim. B bendi. B bendi ne diyor? iki bin ikideki kanun değişikliğinden sonra yirmi üç beş iki bin yirmi iki tarihinde diyor ki işte sigortalılık süresi yani ilk sigortaya giriş tarihinden itibaren tabi on sekiz yaş alıyoruz seksen birden sonra girenlerin. İşte on yedi yıldan fazla kalmışsa on sekiz yıldan az olan kadınlar yirmi yıllık sigortalılık süresi kırk bir yaşını doldurmaları, sigortalılık süresi yirmi bir yıl altı ay dahil fazla yirmi üç yıldan az olan erkekler yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve kırk beş yaşını doldurmaları ve en az beş bin gün sigortalılıkları olması vesaire vesaire böyle devam ediyor. Yani beş bin günden başlıyor ve kadınlar için kırk, erkekler için ise kırk dört yaşından itibaren emekli aylığına kademeli olarak hem yaş hem prim gün sayısı yani beş bin günden beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar bunları sıralıyor. Ben daha kolay anlaşılabilmesi için size tabloları göstereyim. Öncelikle göstereceğim tablolara dikkat edin. Öncelikle bayanlar için bakın gördüğünüz gibi bu tabloda üç tane şart var. Birincisi sigortalılık süresi. İkincisi asgari prim gün sayısı beş bin günden başlayıp ta ki ilk sigorta girişine göre beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar devam ediyor. Bu üç Mart iki bin yirmi üç tarihindeki kanun değişikliğinden önceki hali ve üçüncü olarak da yaş şartı var ki burada da birer yaş ileriye gidiyor ilk sigorta girişine göre. Yani hem prim gün sayısı hem de yaş kademeli olarak ilk sigorta girişine göre artıyor. Erkekler için de gösterelim. Aynı şekilde, aynı bu şekilde üç şart devam ediyor ve bu şekilde emekli aylığına üç Mart iki bin yirmi üçten önce sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce ilk defa sigorta girişi olanlar hak kazanıyor. Tabloda anlamak daha kolay. Buna göre sizin ilk sigorta girişini, tabii ki yurt dışında ilk sigorta girişinizse, sözleşmeli bir ülkedeyseniz veya sözleşmeli olup aynı zamanda da sözleşmesinde yurt dışındaki ilk sigorta girişinizin Türkiye'de de ilk sigorta girişi sayılacağına ilişkin bir ülkedeyseniz, buna göre prim gün sayısını tamamlamanız gerekiyor. Neden? Çünkü kanun ne diyor? Bu beş yüz altı sayılı kanun seksen birinci maddesinin birinci fıkrasının B bendindeki yaş şartı dışında diğer şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Yani prim şartını da yerine getirmek zorundayız. Erkekler yirmi beş yıl sigortalılık süresi, bayanlarsa yirmi yıl sigortalılık süresini tamamlaması gerekiyor. Bayanlar için bakın kanun değişikliğinden sonra sadece yaş şartı kalkıyor, diğerleri devam ediyor. Aynı şekilde erkekler için yani yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı kanun değişikliğinden sonra yine onlar için de devam ediyor. Kısacası kanun teklifi nasıl verildiyse, ki bize söylenen o değildi. Yani S S K kapsamında beş bin gün asgari prim gün sayısı olacaktı ve yaş şartı aranmayacaktı. Ama böyle olmadı. Tamam, yaş şartı kaldırıldı doksan dokuz öncesi gibi, ama doksan dokuz öncesi sadece beş bin gün prim gün sayısı şartı vardı. Ama bu kademeli prim gün sayısı şartı bırakıldı. Dolayısıyla E Y T'liler daha önce söylediğim gibi E P T'li oldu. Yani emeklilikte prime takılanlar şeklinde oldu. Ben sizlere bunların daha iyi anlaşılabilmesi için örnekler vereceğim. Hızlı hızlı bir şekilde değişik ülkelerden, özellikle bu yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz için. Her ne kadar E-Devlet'ten girseniz, S G K sayfasına girseniz emeklilik şartlarınız, eğer Türkiye'de ilk defa sigorta girişiniz varsa yurt dışına gelmeden önce elbette bunu görebilirsiniz. Ama genellikle diyelim ki iki bin on beşte ilk defa sigorta girişi var. Bir gurbetçimiz aynı yıl S S K kapsamında borçlanmasını yapmış. Diyelim ki beş bin dört yüz elli gün prim günü var. Ama onun ilk sigorta girişi maalesef, örnek Almanya'daysa Almanya'daki ilk sigorta girişi görünmüyor sistemde. iki bin on beş olarak görünüyor. Onun için durumunuzu tespit ettirmenizde fayda var derim. Zaman kaybetmeden hemen örneklere de geçelim daha iyi anlaşılması için. İlk örneğimiz Kamile Hanım, bir üç bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu çifte vatandaş. Kendisi Kanada'da yaşıyor.
bir üç iki bin on beşte bir günlük sigorta girişi var Türkiye'de, bir üç bin dokuz yüz doksan altıda da Kanada'da, ki Kanada sözleşmeli ülkemiz ve ilk sigorta girişi Türkiye'de de sayılan bir ülke. Quebec'te aynı şekilde, Kanada'da hem Kanada hem Quebec'in bu konuda sözleşmelerimiz var. Onda bir sıkıntı yok. Kendisinin bir üç bin dokuz yüz doksan altı ilk sigorta girişi kabul edilir. Şimdi buna göre baktığımızda yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı, yani üç Mart iki bin yirmi üçteki bu E Y T kanundan önceki şartları şöyleydi. beş bin sekiz yüz yirmi beş gün asgari prim günü, yirmi yıl sigortalık süresi ve elli iki yaş. iki bin on beş yılında iki bin on beş yılında yurt dışı borçlanma yapmış ve beş bin sekiz yüz yirmi beş gününü borçlanıp parasını da yaptırmış. Çalışma, ev hanımlığı ve işsizlik sürelerini borçlanmış, yatırmış. Dolayısıyla beş bin sekiz yüz yirmi beş günü var. O halde iki şartı doldurması gerekiyor kanun değişikliğinden sonra. beş bin sekiz yüz yirmi beş gün asgari prim günü ve yirmi yıllık da bir sigortalık süresi. Yaşı da hiç önemli değil. on sekiz yaşından itibaren yirmi yılını doldurmuşsa emekli aylığına hemen hak kazanıyor. Bakıyoruz sigortalılık süresini bir üç doksan altıya göre hesapladığımızda bir üç iki bin on sekizde doldurmuş. Asgari prim gün sayısı da beş bin sekiz yüz yirmi altı gün Türkiye çalışmasıyla birlikte. Dolayısıyla iki bin yirmi üç itibariyle kendisi kırk dokuz yaşında olmasına rağmen hemen emekli aylığına hak kazanabiliyor Kamile Hanım. İkinci örneğimiz Muhittin Bey. Muhittin Bey'in de bir üç bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu. Kendisi Türk vatandaşı. Danimarka'da ikamet ediyor. Ancak Türkiye'deki ilk sigorta girişi bir üç bin dokuz yüz doksan altı ve on günü var orada. Daha sonradan Danimarka'ya geliyor. Yurt dışı ilk defa sigorta girişi bir üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi bir üç doksan altıya göre kanun değişikliği öncesi baktığımızda beş bin sekiz yüz yirmi beş gün asgari prim gününü doldurması gerek, yirmi beş yıl sigortalık süresini ve elli altı yaşı doldurması gerekiyor. Kendisi iki bin on yedi yılında beş bin sekiz yüz on beş günlük bir yurt dışı borçlanma yapmış. Danimarka'daki çalışma ve işsizlik sürelerini borçlanıp bedelini yatırmış. Bu durumda kanun değişikliğinden, yani bugünden sonra üç Mart iki bin yirmi üçten sonra sadece iki şartı yerine getirmesi gerekiyor. beş bin sekiz yüz yirmi beş gün asgari prim günü sayısı ve yirmi beş yıllık sigortalılık süresi. Bakıyoruz sigortalılık süresi doksan altıya göre hesapladığımızda bir üç iki bin yirmi birde dolmuş. Asgari prim gün sayısı da beş bin sekiz yüz yirmi beş gün. O da dolmuş. O zaman kendisi şu an, yani iki bin yirmi üç itibariyle kırk yedi yaşında olmasına rağmen hemen emekli aylığına hak kazanabiliyor. Diğer bir örneğimiz Leman Hanım. Leman Hanım bir üç bin dokuz yüz seksen doğumlu. Kendisi Avusturya'da yaşıyor. Türk vatandaşı. iki bin on dörtte iki günlük bir sigorta girişi var Türkiye'de. bir altı doksan sekizde de Avusturya'da ilk sigorta girişi. Normalde yani kanun değişikliğinden önce beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün asgari prim günü, yirmi yıl sigortalık süresi ve elli beş yaş şartlarına tabi. iki bin on yedi yılında kendisi dört bin yedi yüz doksan sekiz gün yurt dışı borçlanma yapmış ve bedelini yatırmış. Toplam dört bin sekiz yüz günü var. Fakat ne kadarı tamamlaması gerekiyordu? Kanun değişikliğinden sonra, yani üç Mart iki bin yirmi üçten sonra yaş şartı aranmadan beş bin dokuz yüz yetmiş beş günü doldurması gerekiyor. beş bin dokuz yüz yetmiş beş günü doldurmuş mu? Hayır. dört bin sekiz yüz günü var Türkiye'deki iki günlük çalışmasıyla birlikte. yirmi yılını doldurmuş mu? Ona bakalım. İlk sigorta girişine göre doksan sekize göre evet bir üç iki bin on sekizde doldurmuş ama prim gününü dolduramamış. dört bin sekiz yüz günü var. Fakat kendisi varsa Türk vatandaşı bin yüz yetmiş beş gününü bir Ağustos iki bin on dokuzdaki kanun değişikliğine göre üç bin iki yüz bir sayılı kanundaki yurt dışı sürelerinden ev hanımlığı, çalışma veya işsizlik sürelerinden herhangi biriyle borçlanıp doldurabilir. Bunun bedelini yatırdığında bin yüz yetmiş beş gün bin iki yüz altmış günden az olduğu için yine S S K kapsamında kalır ve sekiz Eylül doksan dokuz öncesi Avusturya'daki ilk sigorta girişine göre de yaş şartı aranmayacağı için yeni kanuna göre şu an kırk üç yaşında olmasına rağmen yurt dışında çalışmıyorsa, ikamete dayalı sosyal yardım almıyorsa emekli aylığına hak kazanır. Diğer bir örneğimiz Münevver Hanım. Münevver Hanım Hollanda'da, kendisi mavi kartlı bir üç bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu. O da bir altı iki bin on dörtte Türkiye'de ilk defa bir sigorta girişi olmuş, beş günlük. Yurt dışında yani Hollanda'daki ilk sigorta girişi ise bir altı bin dokuz yüz doksan yedi. Normalde buna göre de Münevver Hanım beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün asgari prim günü, yirmi yıl sigortalılık süresi elli dört yaşında emekli olabiliyor. Ancak kendisi iki bin on yedi yılında sadece Türk vatandaşlığında geçen süresi beş bin dört yüz elli gün olduğu için bunu borçlanmış, yatırmış. Kanun değişikliğinden sonra bakıyoruz, sigortalılık süresi iki şarttan biri. Sigortalılık süresini ne zaman tamamlıyor? bir altı iki bin on yedide. yirmi yılını o zaman dolduruyor. Doldurmuş, okey, ama asgari prim gün sayısı beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün olması gerekirken bunu dolduramamış. beş bin dört yüz elli günü var. beş yüz yirmi gününü daha borçlanıp yatırması gerek. Bunun için birkaç alternatifi var. Şayet mavi kartlı olduğu için yurt dışındaki, yani Hollanda vatandaşlığında geçen sürelerini borçlanamıyor. Şayet bu mavi kartlı olduğu dönemde bir çocuk doğumu varsa bu doğumu borçlanabilir. Mavi kartlı olarak S S K kapsamında borçlanabilir. Bu şekilde beş yüz yirmi gününü tamamlar ve beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne tamamlayıp hemen emekli aylığına hak kazanabilir. Veya tekrar Türk vatandaşlığına geçip bekler beş yüz yirmi gün, ondan sonra borçlanmasını Bağkur kapsamında da olsa yapar, tamamlar. Bu şekilde bin iki yüz altmış günün altında kaldığı için yine S S K kapsamında hemen emekli aylığına hak kazanabilir. Diğer bir ihtimal de Türkiye'de çalışarak bunu tamamlayabilir veya hiçbirini yapamıyorsa üç bin altı yüz günden fazla primi olduğu için elli sekiz yaşını bekler ve elli sekiz yaşında emekli aylığına hak kazanabilir. Diğer bir örneğimiz Talip Bey. Talip Bey çifte vatandaş, bir üç bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu. Fransa'da yaşıyor. bir altı iki bin tarihinde yüz günlük Türkiye'de ilk sigorta girişi var. Fransa'ya gelmeden önce. Fransa'ya daha sonradan geliyor ve Fransa'daki ilk sigorta girişi de bir üç iki bin iki. Normalde kendisi iki binden yani sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra sigorta girişi olduğu için normalde yedi bin asgari prim günü ve altmış yaş şartlarına tabi. yirmi beş yıl sigortalılık süresi yok burada. Bu yeni kanuna giriyor çünkü kademeli emekliliğe değil. yedi bin asgari prim günü ve altmış yaşında emekli olabiliyor. Daha aşağı yaşta emekli olamıyor. Kendisi iki bin on sekiz yılında beş bin beş yüz on beş günlük yurt dışı sürelerinden çalışma ve işsizlik sürelerini borçlanmış ve yatırmış. Fakat Talip Bey'in bu bir altı iki bindeki ilk sigorta girişinden önce yapmış olduğu doksan dört doksan altı arasında beş yüz kırk günlük bir askerliği var. Bu askerlikten üç yüz altmış gününü borçlanmış, bedelini de yatırmış. Bu durumda kendisinin sigorta girişi bir altı doksan dokuza yani bir altı iki binden üç yüz altmış gün bir yıl geriye çektiğimizde geriye çeker bir altı doksan dokuz olur ki kendisi bu yeni kanun kapsamına girebiliyor. Bunu da tamamladığı için yani yüz gün Türkiye çalışması, beş bin beş yüz on beş gün yurt dışı borçlanma ve üç yüz altmış günle beş bin dokuz yüz yetmiş beş gününü tamamlamış. yirmi beş yıl sigortalılık süresi lazım yeni kanuna göre, bu yaş şartı aramayan kanuna göre sigortalılık süresini lakin doksan dokuzu esas aldığımızda bir altı doksan dokuzu bir altı iki bin yirmi dörtte tamamlıyor. iki bin yirmi üç itibariyle bunu tamamlayamıyor. Maalesef hala beklemesi gerek yirmi beş yılını doldurması için. Asgari prim gün sayısı tamam ama ancak bir altı iki bin yirmi dörtten itibaren emekli aylığına hak kazanabiliyor Talip Bey. Buraya kadar verdiğim bu kademeli emekliliğe giren vatandaşlarımızın örnekleri. Peki demin başta söylemiştim. üç bin altı yüz günle yani kısmi emeklilikte ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Çünkü demin de söylediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi üç bin altı yüz günle emeklilik yani kısmi emeklilik, yaşa bağlı emeklilikte S S K kapsamında üç bin altı yüz günle emeklilikte bir değişiklik yapılmadı. Çünkü beş yüz altı sayılı kanunun birinci maddesinin B fıkrasında değişiklik yapıldı. Oradaki şart kaldırıldı ama C fıkrasında yani üç bin altı yüz günle emeklilik için ki doksan dokuz öncesi bunlar için bayanlar elli yaşında on beş yıl sigortalılık süresi, üç bin altı yüz gün prim günü doldurması, üç şartı doldurduklarında bunlar bayansa elli, erkekse elli beş yaşında emekli olabiliyordu ama doksan dokuzdaki kanun değişikliğiyle bu C bendiyle bunları için de kademe getirildi ve erkekler için iki bin on dörtten sonra, bayanlar için iki bin on birden sonra bu üç şart tamamlandığında elli sekiz ve altmış yaş şartları söz konusu. Bununla ilgili hiçbir değişiklik olmadı. Bu tabloyu da size göstereyim. Gördüğünüz gibi Kanunda değişiklik olmadığı için şartlar da değişmedi. Bunlarla ilgili olarak da birkaç örnek vereyim size. Türkan Hanım, Türkan Hanım Finlandiya'da yaşıyor. bir üç altmış sekiz doğumlu kendisi. bir altı doksan sekizde Türkiye'de üç günlük bir sigorta girişi var. Daha sonradan Finlandiya'ya gelmiş. Yurt dışında çalışması yok ama ev hanımı olarak geçen sürelerinden üç bin altı yüz gününü iki bin on sekizde borçlanmış, yatırmış. Normalde üç bin altı yüz gün prim gününü doldurması, on beş yıllık sigortalık süresini doldurması veya elli sekiz yaşı doldurması halinde emekli aylığına hak kazanıyor. Maalesef kanun değişikliğinden sonra da hiçbir şey değişmedi bunlar için. Sigortalılık süresini bir altı iki bin on üçte doldurmasına rağmen, prim gününü de üç bin altı yüz gününü de doldurmasına rağmen yaş elli sekiz olduğu için bir altı iki bin yirmi altı tarihinde ancak yaşını doldurabiliyor. Bu tarihten itibaren emekli aylığına hak kazanabiliyor. Diğer bir örneğimiz İsviçre'den Tufan Bey, çifte vatandaş, bir üç bin dokuz yüz yetmiş doğumlu kendisinin. Türkiye'de sigorta girişi yok. Ancak İsviçre'deki ilk sigorta girişi bir üç bin dokuz yüz doksan altı. Normalde üç bin altı yüz günle yine on beş yıl sigortalık süresi ve altmış yaş şartlarına tabi. Ama kendisi iki bin altı yılında üç bin altı yüz günlük dolar borçlanması yapmış ve bunun da bedelini yatırmış. Dolayısıyla S S K kapsamında, o yıllarda S S K'dan yapılıyordu çalışma sürelerini borçlandığında, S S K kapsamında üç bin altı yüz günü var. İlk sigorta girişi de bir üç doksan altı. Türkiye'de sigorta girişi olmasa bile bir şey fark etmiyor. Tufan Bey bir üç iki bin on bir tarihinde on beş yıllık sigortalılık süresini dolduruyor. üç şarttan biri. Asgari prim gün sayısını da dolduruyor. O da üç bin altı yüz gün. O da tamam. Ama yaş altmış. Yani bir üç bin dokuz yüz otuzdan önce emekli aylığına üç bin altı yüz günle hak kazanamıyor. Elimden geldiğince örnekleri bol vererek sizlere izah etmeye çalıştım. Kısacası S S K kapsamında kademeli emeklilikte prim gün sayısı sigorta girişinize göre devam ediyor. beş binden beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar ama yaş şartı kaldırıldı. Sigortalılık sürelerini doldurmanız gerekiyor. Genelde doksan dokuzda diyelim ki sekiz Eylül doksan dokuz değil de işte Temmuz'unda girmiş bir kişi, bir erkek vatandaşımız bunu dolduramıyor. Çünkü yirmi beş yıl daha dolmamış oluyor iki bin yirmi üç itibariyle ama bayanlar doldurmuş oluyor. Ancak kısmi emeklilikte, yani üç bin altı yüz günle emeklilikte, yaşa bağlı emeklilikte maalesef yaş şartı kaldırılmadığından onlar için hala yaş şartı devam ediyor. Emeklilik şartlarınızı belirlemek üzere size en yakın S G K İl müdürlüklerine veya sosyal güvenlik merkezlerine başvurabilirsiniz. Yurt dışındaysanız konsolosluklarımızın çalışma ve sosyal güvenlik ateşelerine başvurabilirsiniz. Bunlar sizin için ücretsiz bilgi vereceklerdir. Veya E-Devlet üzerinden bu şartları belirlemeye çalışabilirsiniz. Ancak o sağlıklı olmayabilir. Yurt dışında bulunanlar için söylüyorum. Türkiye'deki sigorta girişi olanlar için belki oradan öğrenebilirler. Onlarda sıkıntı olmayabilir. Ama yurt dışındakiler mutlaka ayrı bir şekilde şartlarını belirlemeleri gerekir. Bunlar sizlere yardımcı olacaktır bu memur arkadaşlar. Bunun için zaten maaş alıyorlar. Ancak bize başvurursanız lütfen rica ediyorum sadece randevu almak için. Çünkü bizdeki danışma hizmeti sadece randevuyla ücrete tabi. Bunu da bilerek bizi arayın. Sadece randevu almak için, soru sormak için değil lütfen. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Tıraşın oldum, tıraş hoşuma geldi.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihinde.
İyi, ne yapacağız? Aklıma geldi dedim.
Özellikle doğal ve
Sağ iki emekli aylığını yirmi dokuz ay takıldı.
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçinin videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile kar.
Için oraya farklılaştı.